Sayın Esat Altıngün Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum. Bayraklar havaya.
Şimdi vakit, buluşma vakti, var mısın tekrar kavuşmaya? Esat Altıngün başkan geliyor, sorunlara bir bir çözüm bulmaya.
Değerli il başkanım, ilçe başkanlarım, kadın kolları, gençlik kolları başkanlarımız, mahalle temsilcilerimiz, saygıdeğer hemşerilerimiz, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Altın Gün Başkan selam veriyor, gün başka doğacak Kuşadası'nda.
Evet, hem Kuşadası'nda tırpan dönemini, israf dönemini, vatandaşa tepeden bakma dönemini, algı dönemini el birliğiyle noktalayacağız.
Başkan selam veriyor.
Onu kendileriyle bir gören, her zaman sizin içinizde olan, olmaya devam edecek bir Esat Altıngün olarak sizlere hizmete hazırım, hizmete. Değerli arkadaşlarım, Kuşadası iki dönemdir Büyükşehir'in patronluğunda yönetiliyor. Başta altyapı sorunları olmak üzere azalan sorunumuz yok. Sorunlarımız sürekli büyüyor. Ve işin garip tarafı, üzücü tarafı, Aydın Büyükşehir en ciddi gelirini elde ettiği Kuşadası'na gerekli hizmeti vermiyor. Sadece algı siyaseti yapıyorlar. Ve kokan bir kent olmaya başladık. Denizi kirlenen bir kent olmaya başladık. Yıl iki bin yirmi üç, hala foseptiklerle inşaat yapıyorlar. Bu şehrin altyapı sorunlarını Allah'ın izniyle Büyükşehir Belediye Başkanımız Mustafa Savaş ve iktidarımızla beraber çözeceğiz.
Gurur duyuyor. Kuşadası seninle gurur duyuyor. Kuşadası seninle gurur duyuyor. Kuşadası seninle gurur duyuyor.
Allah'ın Allah'ın izniyle biz de gurur duyacağımız bir Kuşadası'nı inşa edeceğiz. Gurur duyacağımız bir Kuşadası'nı.